Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Yine sizler için Sen Çal Kapımı oyuncularından gelen yepyeni kareleri bir araya topladık. Sen Çal Kapımı dizisinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor ve bugün de çekim vardı. Artık yirminci bölüm çekimleri tamamlandı. Artık yirmi birinci bölüm çekimleri başlamış durumda. Bildiğiniz üzere yirmi birinci bölüm itibariyle dizideki Efe Akman diziden ayrılıyor ve başka yeni oyuncular dizimize katılıyor. Bakalım setten yeni oyuncularımızın görüntüsü gelecek mi? Gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise setten gelen yepyeni fotoğraflar bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basarak paylaşmayı, kanalımıza destek olmayı rica ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.